E bitti. Ne oldu? Dinamo Kiev üç üç. Ya adamların sonuncu attığı gol bir, bize attığı üç gol etti dört gol, adamlar bir puan aldı. Ya kimse kusura bakmasın kardeşim. Okan Buruk geldiğinden beri nice maçlara gittim. Birçok insana şahittir. Her zaman da eleştiriyorum. Her zaman da eleştiriyorum. Galatasaray'ın hocası falan değildir. Maçı okuyamayan bir adamdır. Yani Fatih Terim'le mukayese edilemez. Tırnağı bile olamaz. Boş adam. Ya Hatay'la maç ediyorsun. Ya insan beyni olur. Beyni. Hiçbir şey yok. Kusura kimse kusura bakmasın. Hani maçı kaybettik, eleştiri yok. Ben her zaman eleştirdim. Birçok insanla da spor konuşurken Galatasaray şampiyon oldu da Galatasaray'ı tebrik ettim. Okan Buruk'u değil. Çünkü takım oyuncuları, futbolcuların, Icardi'lerin, oyuncuların sayesinde, Mertens'lerin, Torreira'ların sayesinde bu takım şampiyon oldu. Okan Buruk'un sayesinde değil. Erden Timur'un sayesinde bu takım şampiyon oldu. Ya kardeşim sen Hatay maçında Berkan denen bir gereksiz bir insanın, yani hiçbir varlığı, hiçbir vasfı olmayan, sadece koşmak olan, ibaret olan bir insanı sen orada ilk on bir nasıl başlıyorsun ya? Hatay maçında hiç aklın başına gelmedi mi? Hiçbir cacık olmayan bir adam, hiçbir varyasyona giremeyen, hiçbir atağa yönlendiremeyen bir adamı ilk on bir başlıyorsun. Ya Dinamo Kiev kim ya? Hatay'dan ne farkı var Dinamo Kiev'in? Hiç mi aklın başına gelmedi? Yani o ileri pası kim taşıyacak? Torreira zaten basıyor, pres yapıyor. Oradan kim taşıyacak? Berkan da hayır. Kerem Demirbay niye on bir başlamazsın kardeşim? Niye? Amacın ne? Dakika yetmiş olmuş. Hadi o zaman değiştiriyorsun utanmadan. Yunus. Ya Yunus kaç maçtır izliyorum, söylüyorum. Yunus atacak bir gol de kahraman olacak diye ben Yunus'u bekleyemem kardeşim. Hatay maçında da öyle varlığı yokluğu bellidir. Bu maçta varlığı yokluğu bellidir. Jakobs'un oradan geldi adamlar. Niye geliyor? Çünkü Jakobs'un önünde sol taraftan Yunus yürüyerek gidiyor. Adamın önüne direkt geliyorlar. Direkt geliyorlar. Yunus hiçbir halt yapmıyor. Hiçbir cacık yapmıyor. Okan Buruk hoca diye gezme. Gereksiz bir insansın benim gözümde. Hani bir maçı berabere kaldık falan. Şimdi namağlup. Geç abi bunları. Geç. Rezil. Hoca falan değilsin Okan Buruk. Galatasaray'da hoca olacak adam değilsin. Ha bir maç berabere kaldı diye. Hayır kardeşim, ben bu defalarca söylüyorum. İlk sene şampiyon olduğumuzda ite kaka bir sıfırlarla iki birlerle şampiyon olduk. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Şu takıma, şu hani Hatay maçında gördün şu Kerem Demirbay'ın girmesi orta sahada ileriye topu arayı bağlantıyı sağlayacak, paslar verebilecek, defans arkasında top şişirebilecek adam senin Kerem Demirbay. Sen kimi koyuyorsun? Berkan kim ya? Al Berkan'ını da Yunus'unu da defol git Galatasaray'dan Okan Buruk. Kusura bakmasın kimse ya. Eğriye eğri doğruya doğru. Yoksa yeniyor Galatasaray, yeniyor da Galatasaray şey yapıyor da Okan Buruk'un saçmalıklarını alkışlayacak değilim. Lanet olsun ya. Az kalsın mağlup oluyorduk ya.
Hayret bir şey ya. Defol git Okan Buruk. Defol git. Ben bir Galatasaray. Ben yıllarımı Galatasaray'a vermiş bir insan olarak haklı eleştiriyorum. Defol git Okan Buruk. Maçı okuyamıyorsun Okan Buruk. Adamlar topu aldığında orta sahada bir de Torreira ile olmaz. Topu aldığında verecek, ileri pası tutacak, köşelere pas atacak kimse yok. Jakob solda tek kalmış. Yunus kendi kendine yürüyor. Hiçbir halt yaptı diyor kaç maçtır. Çıkacak bir gol atacaktı. Yunus her maçta gol atıyormuş. Si. Senin başlarım hocalığına da teknik direktörlüğüne de. Al Berkant'ını da yanına da Berkan'la beraber Yunus da al, kol kola gidin, boylarınız aynı. Yürüyün gidin nereye gidiyorsunuz gidin ya. Lanet olsun sizin yapacağınız hocalığa da okuyacağınız maça da. Şuraya bak ya, rezil oluyorsun Avrupa'ya. Türkiye'de yaptığın rezili Türkiye görüyor. Bunu dünya izliyor.